Gün geçmiyor ki canım ülkemde yeni bir dizi çıkmasın. Ama bu dizi diğer izlediğimiz dizilere kesinlikle benzemiyor. Diğer izlediğimiz dizilere göre bu dizi bize biraz ilaç gibi geliyor. Yani bu dizide töre, aşk, ihanet, tutku, kan davası. Kan davası kesinlikle yok. Bu dizinin ismi Teşkilat. Dizinin ilk sahnesi bin dokuz yüz doksan beş yılında geçen bir neonazi saldırısına değiniyor. Bu neonazi saldırılarında bir aile tamamen yok oluyor ve bu ailede sadece bir tane çocuk kalıyor. Tabii ki dostum, evet. O ölmeyen çocuk bilin bakalım kim? Tabii ki başrol. Başka kim yapacaklar? Ailesi ölmüş, acıklı bir şekilde o hayata girmiş. Mecburen o çocuk başrol olmak zorunda. Aman ya Rabbim, bir de ne olsun? Bu tek kalan çocuğu Türk devletimiz sağ olsun, Allah devletimizden binlerce kere razı olsun. Bu çocuğu sahipleniyorlar. Bu çocuğu sahiplendiklerinde çocuk tek başına kalmış bir odada oturuyor. Dizimizin ikinci başrolü burada oyuna giriyor. Bu ikinci oyuncumuz kim mi? Tabii ki başkan. Başkanımız çocuğun yanına geliyor. Hadi gel, seni Türkiye'ye götüreceğim diyor. Ve orada diyor ki,
Töre ve kan davası için beni yetiştirin.
değil tabii ki de öyle bir şey söyleme, bu saçma olur. Aynen öyle. Burada biraz saçma bir giriş olabilir. Böyle bir şey yok tabii ki de burada. Ne diyor?
İntikamımı alacağım.
Onları bulacağız.
Elimden geleni yapacağım.
Dizi de tam olarak burada başlıyor. Neyse dostum, dizinin az buçuk tanımını yaptığımıza göre şimdi dizinin saçma sahnelerini karşınıza getiriyoruz. Dizimizin ilk sahnesi. Dizimizin ilk sahnesinde teşkilat mensupları ailelerine bir uçak kazasında öldü olarak gösteriliyorlar. Sadece bir kişi hariç. O da tabii ki lanet olsun bizim dizimizin başrolü Serdar. Tamam dostum tamam, burası cidden çok mantıklı. Ama bize burada saçma gelen konu şu. Hepsi ölmelerine rağmen nasıl Ankara'nın göbeğinde ellerini kollarını sallayarak gezebiliyorlar? İşte buna anlam veremiyorum. Ulan o kadar operasyona gidiyorsunuz. Ulan ölmüşsünüz. Ya bari bir maske falan takın yani ha. Ya ben ta, yanlış anlamayın, ben size fikir vermiyorum. Ne haddime. Ama yani o kadar kişiden sizi cidden bir kişi görmüyor mu ya? Şu an mesela öldü olarak gösterseler beni. Ben şuradan kapıdan çıksam beni bir illa yengem, amcam, dayım, Beni illaki görür. Gerçi bizim ailemiz kalabalık. Ben yedi kardeşim. Amcamları falan hiç saymıyorum bile. Size göre ne kadar saçma bilmiyorum ama bana göre çok saçma. Hadi geçelim ikinci sahnemize. İkinci saçma sahnemizde şöyle bir durum var. Mülteci dolu bir kamyon, bir tane şoförümüz. Arkadan gelen bir silah atışıyla şoförümüz elinden vuruluyor ve ne hikmetse, yani illa aksiyon olacak ya, illa bir bir şeyler yaşayacağız ya orada. Bir frene basamıyor. Frene niye basamıyorsun kardeşim? Ayağının altında ne var? Freni mi unutmuşlar kamyonda? Fren yok mu bu kamyonda? Hareketi gösteriyorum size. Eline bakıyor ve bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Bir sağa. Konumuzun dışına çıkmayalım. Lütfen, lütfen rica ediyorum. Tabii ki de yine aynı sahnede farklı bir entrika ile daha karşılaşıyoruz. Zor bela biraz aksiyonla kamyonu durdurmayı başarıyorlar. Ve bir çatışma yaşanıyor. Bu çatışmada içerideki teröristlerden bir tanesi bir tane rehine alıyor. Ve ellerinden kurtulmaya çalışıyor. Bizim teşkilat grubumuzda tam da burada devreye giriyor. Dışarıdan gelen bir teröristimiz hayatta kalıyor ve o da çatışmaya devam ediyor. Hulki tam bu sırada devreye giriyor ve kamyonun tepesinde bir tane araba kapısıyla, o araba kapısıyla beraber Allahu Ekber deyip adamın kafasının üstüne çat diye vuruyor ve adam orada büyük ihtimalle ölüyordur. Yani herhalde bir <laughs> yüz elli iki yüz kilo üstüne bindi adamın, yani büyük ihtimalle ölmemesi mümkün değil. Hulki de maşallah yani cidden Hulki ismini burada hak ettiğini gösteriyor. Diğer bir saçma sahnemiz de şu. Uzay diye bir karakter var. Bu dizideki Uzay karakteri biraz saçma, biraz psikopat, biraz deli, öyle bir rol almış. Burada Uzay'ın karısı kendi eşinin, yani Uzay'ın öldüğüne inanmıyor. Ve bunu habire araştırmaya başlıyor. Sürekli başkanla başrolümüzde problemler yaşıyor. Uzay ne mi yapıyor? Kafasına bir tane şapka, ağzına ses değiştirici bir cihaz koyup eşinin evine gidiyor. Ve karısını, yani eşini tehdit ediyor. Bu işin peşini bırak, yoksa senin için kötü olacak diyor. Ve tam o sırada karısının hamile olduğunu öğreniyor.
Her kimseniz bana acımıyorsanız karnımdaki çocuğa acıyın.
Kardeşim, sen o eve gidersen, sen maskeyi takarsan, eşini o şekilde tehdit edersen, eşin burada ne çıkartır? E tabii ki benim eşim, yani Uzay kesinlikle ölmedi kanaatine varır. Sen bunu niye yaptın? Karını daha çok inandırdın.
Benim için bu sahne cidden çok saçma arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Neyse dostum, bu dizide saçma sahneler tabii ki bitmiyor. Ama hepsini bir videoda toplayamayacağım için bu dizinin ikinci partının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağı yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.